Bundan on iki yıl önce BomBom adında bir oyun Türkiye'de oynanabilir hale geldi. Sanalika ve Facebook oyunlarının popülerleşmesiyle beraber inanılmaz bir büyüme yakaladı. iki bin on iki yıllarında ise Türkiye'nin kült web tabanlı oyunlarından bir tanesi olmuştu. Dünya genelinde elli milyondan fazla oyuncuyla beraber E A Games tarafından satın alındı. Peki eski zamanların efsanesi bombom'a ne oldu? Merhaba, videoya hoş geldiniz. Ben Quell. charmquell. Jong Heum isimli Koreli bir genç Seul'da üniversite eğitimi aldığı sıralarda arkadaşlarının tavsiyesiyle birlikte Habbo oyununa başlamıştı. O dönemlerde internet sosyalliği yeni yeni popüler oluyordu ve Habbo o zamanların en büyük sosyal ağlarından bir tanesiydi. Daha önceki videolarımda söylemiştim. Habbo bir oyun olsa da o kadar çok kullanıcıya sahipti ki Google Habbo'yu sosyal ağ sitesi olarak kaydetmişti. İşte Jong da kendini bu dönemde Habbo'ya kaptırmıştı. Seul'de aldığı yazılım eğitiminin ardından kendi oyununu geliştirmek istiyordu ve o dönemlerde bağımlısı olduğu Habbo oyununun değişik bir halini yapacaktı. Bu oyunda insanlar sosyalleşebilecek ve artı bastıkları itemlerle savaşabilecekti. Hemen konuya hakim birkaç arkadaşını topladı ve iki bin dört yılında G iki M isimli oyun stüdyosunu kurdu. Ardından kolları sıvadı. iki bin altı yılında Town Online, yani hepinizin BomBom olarak bildiği oyun piyasaya sürüldü. Oyun aynı Habbo gibi tatlı grafiklere sahipti ve çok hoş görünüyordu. Ayrıca sadece silahlara artı bas güçlen millete ez sistemi yoktu. Doğru açıyı bulmak, rüzgarı hesaplamak, şiddeti ayarlayıp atış yapmak üzerine kurulu bu oynanış gerçekten iyi ayırt ediyordu. Town Online Asya'da çıkış yaptığı ilk zamanlarda o kadar çok oynandı ki kısa sürede dünyanın dört bir tarafından oyuncu çekmeye başladı. İlk dört ayda bir milyon oyuncu barajı aşılmıştı. Ancak işin kötü tarafı dünyanın her tarafından bağlanan bu oyuncuları oyunun sunucuları kaldırmıyordu. Yong'un o dönemde oyun hakkındaki en büyük problemi buydu ve kendi başlarına çözemediler. Neyse ki inanılmaz bir gelişme oldu ve yıllar iki bin sekizi gösterdiğinde Electronic Arts G iki M stüdyosunu satın almak istedi. Town Online ile elde ettikleri başarı Electronic Arts'ın dikkatini çekmişti. O dönemlerde elli çalışan olan ve sadece iki oyun geliştirmiş G iki M stüdyosu altı milyon dolara satın alındı. E A bununla yetinmeyip Asya için bir stüdyo açtı. Bu sayede G iki M servis sıkıntısını çözdü ve Avrupa'ya yayıldı. İşte bu hamleyle birlikte hepinizin bildiği BomBom başlamış oldu. E A Games'in gelmesiyle birlikte global oyuncuların pingini düşürmek amacıyla bölgesel dağıtımcılarla anlaşıldı. Ve D D Tank, BomBom isimleriyle farklı bölgelerde oyunumuz yayına girdi. Türkiye'de bu dönemde herkes Sanalika ve Facebook oyunlarına tutulmuştu. Ve BomBom pazara ilk girdiğinde bayağı geride Başlamıştı. Ancak yapımcılar yetişmek için bir şey yaptılar. Facebook'a ve Google'a reklam verdiler. Böylece Türkiye'deki oyuncuları kısa sürede yakalamayı başardılar. Girip oynayan insanlar oyun hakkında Sanalika'nın savaşta hali şeklinde bahsediyor, diğer oyuncuları oyuna çekmeye çalışıyordu. Hatta Wild Ones'la bu oyun arasında büyük bir rekabet çıkmıştı. Oynanışları çok benzerdi. O dönemlerde bir kesim Wild Ones'ı savunuyordu, diğer kesimse Bombom'u savunuyordu. Bu arada ben bu savaşta Wild Ones'ı tutuyordum. Türkiye'de yapılan bu Facebook reklamlarıyla birlikte iki bin on senesinde oyunun çıkışının üzerinden bir ay geçmesine rağmen yüz binlerce Türk oyuncu oyuna giriş yapmıştı. Ama kısa sürede ünlenmesinin sebebi oyunun savaş mekaniği falan değildi. Sanalika'da, Transformers'ta, Habbo'da olan sosyallikti. Ancak bu oyun biraz daha detaylıydı. Kaplıcaya girip sevgilisinin arkasına geçenler, başka kız karakterlerin yanına gidip of yavrum yapanlar, erkeklerle kaplıcaya girip sonradan gelen kızları yorumlayanlar, oyundaki evlilik sistemiyle evlenen sanal çiftler. İşte bu olayların tamamı tahmin edebileceğiniz gibi Türklerin ilgisini çeken yegane şeydi. Oyuna ilk girdiğinizde şöyle bir ekranla karşılaşıyordunuz. Şuradaki arenada kasılmaya başlıyordunuz. Aynı Wild Ones'da olduğu gibi bir haritaya giriyordunuz ve orada elinizdeki silahlarla birlikte diğer insanları öldürüp level atlamaya ve para kasmaya çalışıyordunuz. Bununla birlikte marketten daha güçlü silahlar ve süs öğeleri alıp hesabınızı giydiriyordunuz. Böylece oyundaki sosyal statünüz artıyor ve daha güzel kızları tavlayabiliyordunuz. İşte bu dönemlerde globalde BomBom zirve dönemindeydi. Ancak işler beklendiği gibi gitmedi. G iki M stüdyosunun kurucusu John Keom E A'in isteği üzerine E A Seoul stüdyosunun başına getirildi ve G iki M'de yönetim değişikliğine gidildi. İşte bu yönetim değişikliğiyle beraber bu dönemde Town Online'ın kaynak kodları çalındı ve bununla birlikte oyunun tüm dünyada P V P sunucuları açılmaya başlandı. Tabii ilk açıldığı dönemde bu sunuculara kimse girmedi. Çünkü normal BomBom zaten oldukça iyiydi. Ancak yönetim değiştikten sonra oyuna yeni bir güncelleme geldi ve bu güncelleme ile birlikte oyunun artı basma sistemi inanılmaz zorlaştırıldı. İşte oyuncuların birçoğu bu zorluğa dayanamadı ve daha kolay olan P V P sunucularına geçtiler. Ayrıca eski ana menü yerine şu iğrenç şeyi getirdiler. Eskiden tek tıkla istediğiniz yere gidiyordunuz, şimdi bir yere gitmek için haritada yürümeniz gerekiyordu. Evet, belki şu an size daha iyi görünebilir ama oyuncular bunu o dönemde beğenmediler. İşte gelen bu yeni güncelleme ile birlikte oyuncuların birçoğu P V P sunuculara geçmeye başladı. Çünkü P V P sunucuların vaadi eski Bombom'u yaratmaktı. Ayrıca yönetim değişikliği oyun içi admin kadrosunu da etkiledi. Bu durumla birlikte içeride tacizcilik yapan elemanlar cezasız bırakıldı. Kaplıca'da kadın karakterlerin arkasına geçip ah oh yazanlar, içeride penis boyu kapıştıranlar. Yani bildiğiniz Sanalika'da anlattığım şeylerin iki üç kat daha beteri bu oyunda yaşanıyordu. İşte adminlerin bu durumu düzensiz şekilde denetlemesi o dönemde bir kesim insanın oyundan soğumasına sebep oldu. Ayrıca P V P sunucularla birlikte dağılan oyunumuz web tarayıcı oyunların popülerliğinin azalmasıyla birlikte kaçınılmaz şekilde dibi gördü. Günümüzde Bombom'un en aktif yerlerinden birisi olan Kaplıca'da kimse yok. Oyunun arenasında kimse savaşmıyor. BomBom tarihin tozlu raflarında yer almak için sunucularının kapatılmasını bekliyor.